Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda neden bahsedeceğiz? Para arzına dair yaklaşımlardan bahsedeceğiz. Para arzına dair <clears throat> Merkez Bankası'nın tanımlarını görmüştük bir öncekinde. Şimdi kimler ne demiş para hakkında, para arzı hakkında buna bakalım. Her zaman olduğu gibi susmayan klasik iktisatçılarımız var. Klasiklerin para arzına dair görüşleri nelerdir? Hatırlayalım, klasikler parayı ne olarak görüyordu? Sadece işlem amaçlı para talep edilir diyorlardı. Yani parayı alışverişten başka bir işe yaramayan varlık olarak görüyorlar idi arkadaşlar. Dolayısıyla klasiklerin para arzı tanımı ne olacaktır? M1 olacaktır. M1'den kastettiğimiz neydi onu da hatırlayalım. Dolaşımdaki nakit artı vadesiz mevduatlar toplamından oluşur para. Çünkü sadece nedir? İşlem amaçlı talep edilir. Buradan hatırlayın. İşlem için neyi kullanırız biz? Ya nakit kullanırız ya da en yüksek likidite hızı olan vadesiz mevduatları kullanıyorduk. Bu yüzden bu ikisini para arzı tanımı içerisine ne yapmıştır klasik iktisatçılar? Yer aldırmışlardır. Peki ikincisi ise Chicago yaklaşımı dedik. Chicago yaklaşımı dediğimize bakmayın, tanıdığınız bir isimdir. Monetaristler. Milton Friedman ne olarak tanımlayacaktır? İşlemin yanında biraz da tahvil var diyordu. O zaman Chicago yaklaşımı para arzını tanımlarken M2'den oluştuğunu, yani M1 artı neye ekledik buna? Vadeli mevduatlara ekledik. Vadeli mevduatların da bir likit varlık olduğunu kabul etmişler. Dolayısıyla M1 artı vadeli mevduatlar dediğimiz M2'yi para arzı tanımı içerisine sokmuşlardır. Üçüncüsü Gurley-Shaw dediğimiz yaklaşım vardır. Gurley-Shaw ne diyecektir? Evet, doğru söylüyorsunuz. M1, M2 para arzı tanımıdır. Ama ve lakin bakın, repo ve yatırım fonlarının da birer likit varlık olduklarını savunurlar. Neymiş? Repo ve yatırım fonları da birer likit varlıkmış. O zaman ben ne diyeceğim?
Dolaşımdaki nakit artı vadesiz mevduatlar artı vadeli mevduatlar. Yani M2'den bahsediyorum. Buna neyi ilave ediyor arkadaşlar? Likit olarak kabul ettiği repo ve yatırım fonları da diyor bu modele dahildir. Ve son olarak özetlemek gerekirse diyecektir ki ekonomideki tüm nakit ve likit değerler toplamı, likitten kastettiği burası, değerler toplamı para arzı tanımı içerisine girer diyor arkadaşlar. Yani Gurley Shaw her şey para diyor bize. Peki bir başka yaklaşımımız, dördüncü yaklaşımımız Radcliffe yaklaşımı. Radcliffe yaklaşımı. Peki bu model bize neyi anlatmaktadır ona bakalım. Bu da kredileri de likit varlık olarak kabul ederek para arzı tanımının içerisine ne yapmakta? İlave etmekte. Yani bankaların vermiş olduğu ticari ve bireysel kredilerde para arzı tanımındadır. Şimdi bakın ne demiş? Bunlara ilave olarak bankaların verdiği kredilerin de para arzı olduğunu iddia etmiştir. İşte bu yönüyle biz buna ne diyeceğiz? En geniş para arzı tanımıdır. En geniş para arzı tanımıdır. Bakın kaç yıldızıdır bu? 4 yıldızıdır. 4 yıldız görünce ne geliyordu aklımıza Aylin? 1 Galatasaray, 2 çıkacak soru geliyordu. Evet. En geniş para arzı yaklaşımı neymiş? Radcliffe yaklaşımıymış. Peki 5 dediğimiz nedir? Hal-Rope yaklaşımı. Hal-Rope yaklaşımı. Hal-Rope dediğimiz basittir bakın. İki hece, <laughs> iki tane para. Para arzında bir para vardır diyor, iki para benzerleri vardır diyor. Parayı zaten bilmeyenimiz yok. Nakitten bahsediyor. Bunu birinci likidite olarak tanımlamakta. Birinci likidite. Bunu da ikinci likidite olarak tanımlamaktadır. Ne yapmış? İkiye ayırmış. Birinci likidite ve ikinci likidite para arzı tanımı içerisindedir diyor. Birinci likiditeden kastettiği doğrudan nakit, yani paranın kendisi. İkinci likidite dediğimiz ise para benzerleri arkadaşlar. Peki. Son yaklaşımımıza bakalım. Son yaklaşımımız Dışsal ve içsel para arzı yaklaşımı. Dışsal, içsel. Şimdi burada dışsallıktan, içsellikten kastedilen nedir arkadaşlar? Faize duyarlılık veya duyarsızlık. Bundan bahsediyor. Eğer para arzının faiz ile herhangi bir alakası yoksa, yatay eksende para miktarı, dikey eksende faizler yer aldığında, para arzının faiz esnekliği sıfırsa, ne demiştik? Neye duyarsızsa ona paralel çiz demiştik esneklik hakkında. O zaman para arzı eğrisi nasıl olur? Düşey olur. Yani faizler inmiş ya da çıkmış fark etmez. Para arz miktarı Merkez Bankası tarafından belirlenir ve sabittir. Faize göre ne yapmaz? Değişmez. Onu değiştirenler başka parametrelerdir. Buna ne diyormuşuz? Dışsal para arzı ya da egzojen para arzı diyormuşuz. Para arzının içsel olduğu duruma bakalım. Para arzının içsel olduğu durum. Burada da para miktarı ve faiz eksenini yazdığımızda faiz oranları yükseldikçe para arzının da yükseldiği tuhaf bir durum çıkar karşımıza. Yani faize duyarlı bir para arzından bahsederiz arkadaşlar. Buna ne diyoruz? İçsel yani endojen para arzı tanımı diyoruz. Endojen para arzı neymiş demek ki? Para arzıyla faiz oranlarının doğru orantılı olduğu, faize duyarlı olduğu durum demekmiş. Peki burada bir 3 yıldız atacağız. Nedir bu önemli notumuz arkadaşlar? Bu önemli notumuz şudur. Sorular bize aksini söylemiyorsa, aksi belirtilmedikçe diyoruz. Para arzı dışsaldır diyor. Bu şimdi ne için gerekli bize? Şunun için gerekli. Soru bize para arzından, para talebinden, dengeden bahsedecek. İlerleyen videolarımızda göreceğiz bunu. Burada çizmeniz gereken para arz eğrisi nasıl olacaktır? Orijinali dik olacaktır. Bunu neden vurgulayarak söyledim? Çünkü biz hep şuna alıştık. Bir şeyin normali pozitif ya da negatif eğimli, özel durumu dik veya yatık olarak alıştık. Ama ve lakin bakın burada bir istisna var. Orijinali dik, özel durumu nedir? Pozitif eğimli olduğu durumdur. Çünkü faizler değiştikçe para arzı ne yapmaz? Değişmez. Ekonomiler bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün, günümüzden örnek vermek gerekirse Merkez Bankası faizleri değiştirdiğinde tutup bir de para basıyor mu? Ya da parayı çekiyor mu? Çekmiyor, değil mi? Demek ki neymiş? Para arzıyla faiz arasında doğrudan bir ilişki kurmamız mantıklı bir şey değilmiş arkadaşlar. Bunlar da para arzına dair söylenen kavramlarımız idi. Peki, Başka para arzı nasıl yaratılabilir? Burada söylediğimiz ampirik tanımların hepsi Merkez Bankası ile ilişkilidir. Para arzı yaratma sürecinde neler vardır bakalım. Para arzı yaratma süreci. Para arzı nasıl yaratılır? Şimdi bundan bahsedeceğiz. Para arzı bir, Merkez Bankası para arzını yaratabilir. Ne yapar? Para arzı diyorum direkt. Para basarak yapar bunu. Basar parayı, para arzını yaratır. Başka kimler para yaratabilir? Bankalar para yaratabilir. Bankalar nasıl para yaratır? Kaydi paralar yaratır. Kaydi para yaratma deriz biz ona. Kaydi para. <clears throat> Anlatacağız hepsini. Bunu anlattık zaten. Başka mevduat sahipleri. Mevduat sahipleri. Mevduat sahipleri nasıl yaratır parayı? Tasarruflarıyla. Başka? Borçlananlar para yaratır. Borçlananlar para yaratır. Almanya'daki teyzenden borç aldın, bak ülkeye para soktun, para yaratmış oldun. Demek ki para arzı yaratma sürecinde sadece Merkez Bankası yokmuş. Kimler varmış? Bankalar ve mevduat sahipleri de varmış. Mevduat sahipleri dediğimiz sen, ben, biz arkadaşlar. Dolayısıyla bizim yaptığımız işlem basittir. Ne yaparız? Tasarruf ederiz. Ettiğimiz tasarrufları nereye yatırırız? Güveniyorsak eğer bankaya yatırırız. Dolayısıyla bankalarda bunu ne yapar arkadaşlar? Kaydi para yaratma kanallarıyla ekonomiye para arzı olarak lanse ederler. Peki banka nedir banka? Nedir Aylin banka? Biliyorum ama tanımlayamıyorum diyor. Para diyor. Peki banka dediğimiz fon arz fazlası olanlarla fon talep fazlası olanları bir araya getiren yasal kuruluştur. Birazdan neyi anlatacağım size? Bankalar aracılığıyla kaydi para yaratılır mı? Nasıl yaratılır? Yani para arzına nasıl katkısı vardır bankaların, bunu anlatacağım. Ama önce ne yapmamız lazım? Bankayı bir tanımamız lazım. Banka dediğimiz şey iki şekilde çıkar karşımıza. Mutlak rezervler bankacılığı, bir de kısmi rezervler bankacılığı olmak üzere.
Şimdi rezerv ne demektir? Karşılık demektir. Neymiş? Karşılık. Karşılıktan kastedilen kenaraya konulan para demektir. Ya da şey, neyse artık. Mutlak rezervler bankacılığına gelelim şimdi. Mutlak rezervler bankacılığı der ki, mevduatların tamamına karşılık ayrılan bankacılık türüdür. Bakın olay neymiş? Mevduatların tamamına karşılık ayrılıyor. Ne demek bu? Şu demek. Bizim Aylin ne yaptı? Cebindeki 100.000 Türk lirasını, kendi de şaşırdı evet. Ne yapmakta? Bankaya yatırmakta. X banka gitti, yatırdı. Ki X bank mutlak rezervler bankacılığını kullanmakta. Öyle bir bankadır ki bu X bank. Eğer bir gün Aylin gelir benden 100.000 lirasını ister de ben param yok dersem mahcup olurum mantığıyla çalışan bir bankadır. Ve bunun 100.000 lirasını rezerv olarak kenara atar. Bakın ne yapmıyor hiç? Dokunmuyor arkadaşlar. Paraya ne yapmadı? Dokunmadı. Peki bunun sıkıntısı ne? Ben ne yaptım? Gittim dedim ki bana 50.000 lira kredi ver X Bank. Tamam dedi. 50.000 lira krediyi ne yapacaktır bana X Bankası? Cebinden, yani biz ona ne deriz? Öz sermayesinden verecektir arkadaşlar. Eğer bir banka mevduat sahiplerinin tüm parasını kenarda tutarsa, onlara dokunmazsa, en temel kazancı olan kredi kaynağından faiz yiyecektir oradan. O kredileri nereden karşılar arkadaşlar? Öz sermayesinden karşılar. Şimdi bana bir bak, bu çektiğim krediyi öder miyim? Ödemem. Ben bu krediyi ödemediğimde bunun nesine zarar vermiş olacağım? Öz sermayesine zarar vermiş olacağım arkadaşlar. İşte mutlak rezervler bankacılığının sıkıntısı neymiş? Krediler öz sermayeden sağlanır. Ve kredilerin geri dönüşü olmamaya başlarsa bankacılık sistemi ne yapacaktır? İflas edecektir. Ki nitekim 1930 yılında da öyle olmuştur. Bankacılık sistemi çökmüş ve mutlak rezervler bankacılığı kullanma işi terk edilmiştir arkadaşlar. 1930'dan sonra ne geldi? Kısmi rezervler bankacılığı diye bir sistem geldi. Kısmi rezervler bankacılığı nedir? Ona bakalım. Bu da mevduatların bir kısmına karşılık ayrıldığı sistemdir.
Bir kısmına karşılık ayrılıyorum, tamamına değil. Aynı örnekle devam edelim. Aylin cebindeki 100 bin lirayı, 100 bin lirayı götürdü. Bu sefer Y banka yatırdı. Şimdi bu Y bank ne yapacaktır? Aylin'in yatırdığı 100 bin liranın 100 bin liranın 50 bin TL'sini atıyorum, karşılık olarak kenara atacaktır. Ve geriye kalan 50 bin TL'sini ne yapacaktır? Serbest bırakacaktır. Dokunmayacak. Ne için bekletiyor? Benim için bekletiyor. İsmail gelip, yani ben gidip kredi istediğimde 50 bin liralık, bakın Aylin'den arta kalan 50 bin lirayı ne yapacaktır? Bana kredi olarak verecektir arkadaşlar. Yani başkasının parasını başkasına verme işlemine ne adını veriyoruz? Kısmi rezervler bankacılığı adını veriyoruz. Yani bankaya yatan mevduatların tamamına değil de bir kısmına karşılık ayrılan sisteme ne diyormuşuz? Kısmi rezervler bankacılığı adını veriyormuşuz. Peki kısmi rezervler bankacılığı ne zaman kullanılıyormuş demek ki? Günümüzde kullanılıyormuş. Buna ne diyeceğiz? Günümüz bankacılık sistemi adını vereceğiz arkadaşlar. Bizim bankalar bu şekilde ne yapmakta? Hayatını devam ettirmekteler. Peki bunun güzel tarafı nedir? Krediler öz sermayeyi zarara uğratmaz. Öz sermayeden çıkış olmaz kredileri mevduat sahibinden verdiği için. Peki kısmi rezervler bankacılığı dediğimize göre kısmi rezervler bankacılığı ile ilgili bazı kavramları ne yapalım? Bilelim arkadaşlar. Mesela mudi. Ne demektir mudi? Görünce şaşırmayın diye. Öyle aman aman bir özelliği yok. Mevduat sahibine mudi adı verilir. Neymiş demek ki? Mevduat sahibine mudi adı veriliyormuş arkadaşlar. Peki banka paniği dediğimiz bir durum var. Banka paniği nedir arkadaşlar? Banka paniği bildiğiniz paniktir aslında. Şunu demeye çalışıyorum. Her toplumda ne vardır arkadaşlar? Panik yaratan ve toplumları galyana getiren insanlar mevcuttur. Ve bu galyana getiren insanlar ne yapacaktır? Tüm toplumu etkileyecek, bir yerlere zarar verecektir. Şimdi bu banka için de böyledir, ekonomi için de böyledir, bulunduğunuz ev için de böyledir, gittiğiniz dershane için de böyledir, bizim çalıştığımız burası için de böyledir. Bakın galyana getirici ne demek? Şimdi şöyle izah edeyim. Ben bir gün İş Bankası'na gittim. Araba alacaktım. Dedim ki Benim dedim şu 60 bin liramı ver, ben gideceğim bir tane araba alacağım dedim. Kasiyerde yani gişede duran kız da bana dedi ki beyefendi şu an dedi ayın 15'i ve biz memurların maaşını ödüyoruz. Dolayısıyla kasamızda bu kadar nakdimiz yok dedi. Şimdi bu olağan bir durumdur. Bir şube her an o kadar nakit bulundurmak zorunda değildir ya da bulunduruyorsa da bana vermek zorunda değildir. Dedi ki önceden haber verseydiniz ayarlardım. Tabii şimdi ben ne yaptım? Ortalığı ayağa kaldırdım. Baktım bayağı kalıp. Nasıl yani? Koca İş Bankası paramı mı vermiyorsunuz? Hiç ettiniz benim paramı. Allah belanızı versin sizin diye ortalığı yaygaraya verdim. Müdürünüzü çağırın versin benim paramı dedim. Bakın arkadakilerde bir panik meydana geldi arkadaşlar. Dedi ki lan adamın parasını vermiyorlar. Bizimkinden vermeyecekler acaba korkusunu ne yaptım? Tüm şubeye yaydım arkadaşlar. Neyse ki müdür geldi. Dedi ki tamam beyefendi sıkıntı yok. Şuradaki şubemize gidin oradan alın, orada para var dedi. Benim işimi çözdü. Şimdi gelelim çözemeseydi ne olacaktı? Müdür de geldiğinde vallahi yok billahi yok abi yarın vereyim deseydi bana. O arkamdakiler diyecekti ki lan harbi bu adamlarda para yok. En iyisi ben de gideyim kendi paramı kurtarayım diyerek ne yapacaktı? Bankaya hücum edeceklerdi. Ve banka ani mevduat çıkışından dolayı batacaktı arkadaşlar. Biz buna ne diyoruz? Batmayacak bankayı batırma işlemi diyoruz arkadaşlar. Her yerde vardır böyle sıkıntılar. Mesela burada da var böyle birisi. Nefise diye bir arkadaşımız var. Hocam o yetişmeyecek, bu yetişmeyecek. Hadi bir an önce şu yayını yaz diye ne yapıyor bakın? Galyana getiriyor. Kovulmayacak beni işte ne yaptırıyor? Kovduruyor arkadaşlar gibi. Neyse. Şimdi banka paniği neymiş demek ki? <clears throat> Her şeyde olabilirmiş. İnsanların bankadan paramı alamayacağım, bu banka batacak korkusuyla bankaya hücum etmesine banka paniği adını veriyormuşuz. Peki böyle bir sorun varsa bu soruna ne yapmak lazım? Çözmek lazım arkadaşlar. Peki bunun çözümü nedir? Mevduat sigorta fonudur arkadaşlar. Şimdi bakın bununla ilgili de bir örnek vereyim size. Panik dedim ya, her yerde, her toplumda, her anda, her koşulda karşımıza çıkabilir dedik. Bir zamanların meşhuru vardı, Haşim Bayram diye bir adam vardı arkadaşlar. Bu ne iş yapıyordu? Konya'da meşhur oldu. Milletin parasını topluyordu. Diyordu ki işte size hacca göndereyim, şunu yapayım, bunu yapayım, şu kadar faiz vereyim gibi bir eylemde bulunuyordu. Daha sonra çuvalla paralarla gidip Kayseri'den şuradan buradan da ne yapmaya başladı? Paralar toplamaya başladı. Ve birdenbire meşhur olan bir adam, paraya para demez olan bir adam karşımıza çıktı. Ve bir gün dediler ki, oğlum bak Haşim Bayram batıyormuş. Orada paran varsa git bu parayı kurtar dediler arkadaşlar. Bakın biri galyana getirdi toplumu. Ve herkeste ne korkusu oldu? Lan ben bu adama para vermiştim. Bu paralar cortlayacak korkusu meydana geldi arkadaşlar. Özellikle de Konyalı halkta. Çünkü en çok onların parası vardı. Bakın adam ne yaptı?
Konya'ya böyle bir kule dikmişti zaten. O kulenin bir ofisini ayırdı. Şu oda büyüklüğünde, ki siz görmüyorsunuz ama bayağı büyük bir oda burası. Büyüklüğünde bir kasa yaptı ve kasanın içini parayla doldurdu adam. Şimdi bakın, benim diyelim ki 5000 liram var bu adamda. Gittim dedim ki ya kardeş sen şu benim 5000'i ver. Ben gelecek faizle şundan bundan istemiyorum dedim. Dedi ki tamam kardeş sıkıntı yok. Gözümün önünde açıyor kasayı. Lan bir bakıyorum ki kasa dolusu para. Onun içinden her türlü bana 5000 lira kalır deyip neyse tamam kalsın deyip gidiyorum. Şimdi her gelene neyi gösterdi adam? Ben de bir sürü para var bitmez oğlum korkma mesajını verdi. Çünkü o da biliyordu böyle bir panik döndüğünü. Böylelikle paniğin önüne ne yapmış oldu? Geçmiş oldu. Sonra kaçtı, o ayrı mesele de. Şimdi buradaki mevduat sigorta fonu da Haşim'in yaptığı işin aynısıdır arkadaşlar. Ama burada Haşim kim? Merkez Bankası. Güvenilir bir yer. Dedi ki millet korkmayın. Eğer banka batar da paranı alamazsan ben varım. Hiçbir şey bulamazsan para basar öderim dedi. Bak bak bak. Demek ki neymiş mevduat sigorta fonu? 1994 yılında ilk ortaya çıktığında karşımıza nasıl çıkmış? Bankalara kefil olma işlemi yapmış. Diyor ki bankaya yatırdığın paranın tamamına kefilim lan ben basar öderim diyor Merkez Bankası. Peki burada bir sıkıntı var. Sıkıntı ne? Şimdi Merkez Bankası paranın tamamına kefil olursa ne olur arkadaşlar? Ortalık karışır. Ne açıdan karışır? Diyorum ki ben, lan Merkez Bankası benim parama kefilse benim aradığım bir tek şey olur. Nedir o? Faiz. En yüksek faizi veren kimse ben gider o bankaya paramı yatırırım derler ki biz bunun adına ne diyoruz? Ahlaki tehlike diyoruz arkadaşlar. Neymiş? Ahlaki tehlike. Nereden sonra çıkıyor karşımıza? Tamamına kefil olma işleminden sonra çıkıyor. Neymiş ahlaki tehlike? İyi banka kötü banka ayrımı yapmadan insanların tek arzusunun faiz olmasına ahlaki tehlike adını veriyormuşuz sevgili arkadaşlar. Nitekim sonradan bu değiştirildi. Bugün paranın tamamına kefil değildir Merkez Bankası. Ne kadarına kefildir? 105 bin lirasına kefildir. Diyor ki tüm bankalardaki paralarının tamamının 105 bin lirasına kadar olan kısmını, 105 bin lirasına kadar olan kısmını ne yaparım diyor. Ben karşılarım, gerisine karışmam diyor. Bakın ilk başta ne diye çıkmış? Tamamı diye çıkmış. Sonra bugün neye dönüşmüş? 105 bin liralık bir kısmına kefil oluyormuş Merkez Bankası. Gerisine kefil olmuyormuş sevgili arkadaşlar. Peki. Bugünlük bu kadar yeterli. Bankalar nasıl kaydi para yaratacaklar? Bunlara bir sonraki dersimizde ne yapacağız? Bakacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.